Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda balıkçılıkla ilgili konuşacağız. Dış sesler için kusura bakmayın. Hatun kahvaltı hazırlıyor. Çocuk içeride uyumaya çalışıyor. Video sesi falan da gelebilir yani arkadan. Basit şeyleri geçeceğim balıkçılıkla ilgili. Yem olarak ben solucan kullanıyorum. Solucanın haricinde hamur, minik balık, karides kullanabiliyoruz. Bir gün deneriz hepsini sırayla hangisi ne kadar verim veriyor diye başka bir videomuzda. Balıkları kestiğimizde ya kayboluyor, ya ölü balık oluyor, ya kılçık çıkıyor ya da istiridye çıkıyor. Kaybolana zaten yapacağımız pek bir şey yok. Yani hiçbir şey yok. Ölüm balıklarda ise ızgara yapma gibi bir durumumuz var. Bazı balıkları öldürmeden de ızgara yapabiliriz. Mesela önemli takviyeler veren yabi, altın sudak gibi balıkları direkt ızgara yapabiliriz. Sevimli balık da XP veriyor. Yabi ile altın sudak gibi ama o %10 gibi düşük bir değer verdiği için çok kullanılmıyor diyebilirim yani. Bunun haricinde sudak, büyük sudak, tekir, alabalığın bütün türleri, aynalı sazan, ringa, som, yayın. Bunlar HP ve SP takviyesi veriyor. Bu yüzden ızgara yapmaya değmez yani. Ölü direkt atabiliriz. Onun haricinde normal sazan hareket hızı verir. Ot sazanı saldırı hızı verir. Zargana 10 güç, hamsi 10 çeviklik, kral yengeci %10 karanlık direnci, kurbağa %10 buz direnci, yılanbaşı %10 toprak direnci, kadife %3 hasar, palamut %5 canavarlara karşı güç verir. Bir de bunların haricinde eğer balıkçılık yapıyorsanız denk gelmiştir mutlaka. Altın ton balığı diye bir şey var. Bu altın ton balığını yakaladığınızda ekrana 3 tane seçenek beliriyor. Birincisi serbest bırak, ikincisi kes, üçüncüsü yem olarak kullan. Serbest bıraktığınızda size 1 saat altın ton balığı takviyesi veriyor. Yani bunun tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum ama muhtemelen balık tutma şansınızı arttırıyor. Kes seçeneğinde kesince size ödül verme ihtimali var. Bana genelde değil, bu zamana kadar hep istiridye verdi. Ama wiki kaynaklarına baktığımızda 30 günlük karbon olta verdiği de söyleniyor. Bir de yem olarak kullan var. Ben bu seçeneği denemedim ama yem olarak kullandığında 5 dakika boyunca yine bir şans verdiği söyleniyor. Şimdi balığımızı kestik. Kaybolmadı. Ölü de olmadı. Kılçık olabilir. Kılçık biliyorsunuz artı basmada kullanılıyor. Şu anda ben baktım videoyu çekmeden önce 50k piyasası var. Hani Ruby Charon diye okunuyor galiba bu sunucuda. Şimdi kılçıktan ziyade başka istiridye çıkabilir. İstiridye artı basma itemi olarak yine kullanıyoruz. Piyasası daha yüksek. Bir tane istiridye yaklaşık 400k şu anda. Piyasa anlık olarak değişebiliyor tabi. İstiridyeyi de açtığımızda beyaz inci, mavi inci ve kırmızı inci çıkabiliyor. Bunların piyasaları daha yüksek. Şu an beyaz inci 8,5 civarı, mavi inci 3,5, kırmızı inci 1M civarında gidiyor.
Bunun haricinde saç boyaları çekebiliyoruz balıkçıda. Bir işe yaramıyor yani. Ben atıyorum direkt. İşte Bilge Kral'ın eldiveni, semboller, altın yüzük. Ben bunları da tutmuyorum. Bir işime yaramıyor. Deniz kızı anahtarlarını saklıyorum genelde. Anahtar para edebiliyor çünkü piyasanın şartına göre, duruma göre. Şimdi benim merak ettiğim şey şuydu oyunda. Hangi balık ne kadar istiridye veriyor acaba? Yani bütün balıklar aynı seviyede, aynı şansta mı istiridye veriyor? Yoksa nadir balıklar daha mı fazla istiridye veriyor? Bir de bu nadir balık olayında balıkçılık kılavuzu diye bir şey var. Bu altın balık sandığından da çıkabiliyor diye biliyorum. Bir de demir kutu falan var bu sürgünler düşen, onlardan da çıkıyor diye biliyorum. Ben EP ile aldım bunu. Nadir balıklarda galiba levrekten sonra başlıyor diye biliyorum. Bunsuz yakalamadım çünkü ben. Şimdi ben denemek amacıyla bir sayfa sudak yakaladım size. Şimdi bugün sudak açılımını yaparız. Başka bir gün mesela bir dahaki sefere büyük sudak açılımı yaparız. Bunların haricinde bu oyunda basit gözükmeyen şeyler var mesela. Gümüş define sandığı, altın define sandığı gibi ya da diğer sandık açılımlarını da yapacağız birlikte. Bakalım bir sudaklarımızı açalım. Bize ne kadar ne verecek, ne kadar kar getirecek sudak balığı. Bir görelim. Ölü sudak. Kayboldu, kayboldu, kayboldu. Ölü sudak, ölü sudak, ölü sudak, ölü sudak. Kayboldu. Ölü sudak, kılçık, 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 ölü sudak, ölü sudak, ölü sudak, kılçık, ölü sudak, kayboldu, ölü sudak, kılçık, ölü sudak, kılçık, ölü sudak, ölü sudak, kayboldu, ölü sudak, kayboldu, ölü sudak, ölü, kılçık, kayboldu, kayboldu, ölü, kılçık, ölü, kılçık, ölü sudak, istiridye, kılçık, ölü sudak, ölü sudak, kayboldu, kayboldu. Yani şöyle bakalım yaklaşık olarak 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Yanlış saymadıysam eğer 11 tane kılçık 550k ediyor. Bir tane de istiridyemiz var. Bu da 400k ediyor. Yaklaşık olarak 1M para kasmış olduk şu anda sadece sudaklardan. Bana göre 45 tane sudaktan çok az. Yani bu da sudak balığından fazla istiridye çıkmadığını gösterir. Bir sonraki videomda büyük sudak deneyeceğim. Bunun haricinde arada yine sandık açma videoları da gelebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.